Herkese merhaba, hoş geldiniz. Ben Ege. Şuradan ilk başta Instagram sayfamı takip edin. Şuradan abone olun. Şuradan beğenin. Sağ ol. Evet. 2020 yılının benim için nasıl geçtiğini size söyleyeceğim. Kötü geçti. Korona, deprem, ölüm, Kobe'nin ölümü, kadın cinayetleri derken 2020 boktan bir yıl oldu. Böyle bir tane bir demişimdir veya bir şey koymuşumdur. Böyle oldu. Kötü bir yıldı benim için. Ben tüm dünya için bana kötü bir yıldı. Benim için değil. Karantina dönemi, haftada bir kez markete çıkabiliyoruz. Sokağa çıkma yasakları. Şu anda var ama şu an gerçek şey değil yani. 1 Ocak 2021'deyiz bugün itibariyle. Ben bu videoyu yani ya 1 Ocak'ta yükleyeceğim ya da 2 Ocak'ta yükleyeceğim. İkisinde bir yani. Ya bugün ya yarın yükleyeceğim. Tam fikrim yok. Siz izliyorsunuz ya 2 Ocak'ta izliyorsunuz ya da 1 Ocak'ta izliyorsunuz. Hiçbir fikrim yok. Şöyle zor bir yıl tabii herkes için. Ama ben tuttuğum takımdan Galatasaray'la başlayayım. Korona olundu. Başkanımız Fatih Terim, başkan yardımcımız, oyuncular. Hani üzülüyor tabii insan. Böyle bir takım için. Takımı büyük tahmin etmişsinizdir zaten. Fatih Terim dediğime göre zaten tahmin etmişsinizdir. Böyle hani karantina, koronavirüs. Yani büyük şeyler oldu. YouTube'a başlamıştım. 265 abonem olmuştu ama YouTube. Ondan sonra kanalım çalındı, bir şeyler oldu. Tekrar video çekmeye başladım. Daha yavaş çalışıyorum. İlk orucumu tuttum. 19 Mayıs 2020'de ilk orucumu tutmuştum. Gençlik ve Spor Bayramı'nda tutmuştum ilk orucumu. 19 Mayıs'ta. Güzeldi. Ne yalan söyleyeyim, güzeldi. Şöyle nasıl tuttuğundan bahsedeyim. Ben gündüz hani şeye kalkacağız. Sahura kalkacağız. Ondan sonra bir de yemek yiyelim biliyorsunuzdur. Ben sahura kalkmadan önce bir gün yani 18 Mayıs'ta şöyle ben yattım. Bizim koltukta ben uyuyakaldım. Hani aslında uyuyakalmadım. Ben kendi isteğimle yattım. Saat 3 müydü ne herhalde. Tam hatırlamıyorum da 4-5 gibi falan. Vallahi tam hatırlamıyorum. Kalktığımda hava karanlıktı. Baktım saate, saat 7-8 falandı. 7-8 buçuk falandı galiba.
Ondan sonra zaten sabah kadar da zor uyudum diyebiliriz. Ama güzeldi yani. İşte böyle işte tabii canım su çok susamadım aslında. Ama canım gofret istedi, çikolata istedi ama kendimi tuttum, yemedim. Kokladım ama yemedim. Ondan sonra zaten saat işte 8 başladı falan. İlk orucumu açmış bulundum. İlk orucumu tuttum 2020'de. Ondan sonra 2020'de başka neler oldu? 2020'de kavga ettiğim arkadaşımla barıştım. Bu güzel bir şeydi. Ondan sonra yani zaten genelde evde geçtiği için pek de bir şey <laughs> diyemeyeceğim. Yani genelde çünkü şeydi bende. Yat, kalk, ders yap, iPad'e bak, biraz bilgisayar, biraz televizyon, sonra yat, kalk, iPad, ders, bilgisayar, televizyon, yat, kalk. Buydu yani benim karantinada boyunca düzenim mi denir artık. Ona düzen denirse buydu yani. Ondan sonra matematik hocası artık şey yaptık. Aldık denmez. Ders vermeye başladı. Eve gelip özel hoca. Bunu söylemem doğru muydu bilmiyorum. Doğru değilse buraya sızlandırırım büyük ihtimalle. Sorarım anneme. Ondan sonra daha sık ders seçmeye başladım. Haftada ilk başta 480 soruyla başladım haftada. Günlük 60 soru falan da. Ondan sonra şu an itibariyle yapabildiğim kadarıyla 600 soru falan çözüyorum. Günlük 90 veya 75 soru arasında bir soru çözme şeyim var. Böyleydi. Ondan sonra okulum KTN'ye taşındı Şişli finalden. Yani Şişli'den. <laughs> Okulun adını da verdik. Şöyle oldu olay. İlk konu çıktığında biz okuldaydık. Tabii 11 Mart okuldaydık. Herkes dezenfektan mı dersiniz, kolonya mı dersiniz, efendime söyleyeyim maske bile vardı bazen, maske mi dersiniz, efendime söyleyeyim okula gelmeyenlere mi dersiniz, böyle aşırı manyak. Böyle sınıftaki ben de bakmak için söylemiyorum. Okula yani sınıfa girdiğimde abi şey yapıyorlardı böyle dezenfektan sıkmışlardı montuma. Ben onu hatırlıyorum mesela böyle hani kalan o.
Ama şaka maka 2020 iyisiyle kötüsüyle bitti gitti kül oldu 2020, 2021'deyiz. Ne yaptım? Kitaplık geldi odama. Odamın yerini değiştirdim. Tablolar geldi, yeni led kastım. Efendime söyleyeyim, Galatasaray'dan imzalı forma geldi. Ders seçtim. 2020 güzel bir yıl diyemeyeceğim. Ama %75 kötü, yüzde 15 güzel bir yıldı diyebilirim. Uf, böyleydi. 2020 böyleydi. 2000, 2000, 2020, 2020 böyleydi. Benim için, benim için. Dediğim gibi YouTube'a başladım. Ama abonelerim oldu emekli. Montaj yaptım emekli. Ondan sonra kanalım Gmail adresime bir şey oldu. Kanala bir şey oldu. Tüm videolar silindi. Tüm emekler boşa gitti. Böyleydi. Ama tekrar başladım. Videolar çektim. Üzerinde vardı videonun montajı düzenledim. Böyleydi benim için 2020 karantina. Karantinadaydım zaten. Sokağa çıkıyorduk bazı saatler arasında. Bazı saatler arasında işte markete çıkıyorduk bir gün haftada. Sokağa çıkıyorduk bazı saatler tabi. 18 yaş altı ve 65 yaş üstü için bunlar geçerliydi. Zaten biliyorsunuzdur. Böyleydi yani. Genelde evde geçtiği için pek bir şey yok. Gene söylediğim gibi pek bir şey yok yani evde geçtiği için. Ama Netflix'te 5-6 tane dizi bitirdim. Kime göre az olabilir. Bence de az. Çünkü pek vakit geçirmemiştim Netflix'te. Genelde iPad'imden vakit geçirmiştim. Netflix'ten 5-6 dizi bitirdim. Tam söyleyemem bunları. 5-6 dizi ve 3 film bitirdim. Yani toplam 9-10 dizi ve toplarsak 9-10 dizi ve toplam tüm hepsini toplayalım 9-10 dizi ve film yapıyor toplamı. İyi bir yıl diyemem, gene kötü bir yıl. Hep iyi bir, hani hep iki, yani iyi bir yıldı dersi genel yıllarda. İyi yıldı çoğunluk, iyi yıl ve güzel yıldı ama iki yılın iyi bir yanı yok. Vallahi iyi bir yanı yok. Bak yani güzel bir yanı yok 2020. Düşünüyorum düşünüyorum aklıma gelmiyor.
Allah aklıma gelmedi, düşünüyorum. 2020'nin güzel şey yok yani, güzel bir zaman. Ama ileride çocuklarıma, belki de torunlarıma bu 2020 yılını anlatacağım ve belki de kahkaha atarak geçireceğiz bu 2020'yi. Belki çoğu inanmayacak, abartıyorsun diyecek ama belki araştırırlarsa abartmadığımı anlayacaklardır. Hayır, işin kötüsü diğer yıllara şey kalmadı. Yapacak kötü şeyler kalmadı. Yani kötü şeyler kalmadı diğer yıllar. Hepsi 2020'ye sokuşturmuşlar gibi oldu. Yani virüs şey geldi Türkiye'ye ama ne kadar iş yapar, ne kadar iş yapmaz. Azalır mı, biter mi? Bugün bir tane profesör doktor var, siz de biliyorsunuzdur. Lan yani adını unuttum adamın. İşte bir tane profesör doktor böyle televizyona falan çıkıyordu. Böyle gözlüklü, böyle hafif sakallı böyle. O adam bir açıklama yapmış. Annemle haber seyrederken ben de bakmıştım bir. Şey açıklaması şey olmuş. 2022'ye kadar sürecekmiş. Allah sürerse artık herhalde Allah kerim yani. Ve çoğu bilim insanını veya profesör doktorlar veya uzman doktorlar veya normal doktorlar 2021'in o ortalarında, sonlarında biteceğini falan diyorlar. Bence koronavirüs tam tahmini nasıl diyeyim de 2021'in Temmuz'unda veya Kasım'ında bitecek demeyeyim ama böyle azalmaya başlayacak işte. Türkiye'de günlük vaka işte 30 falan olacak. Dünyada günlük bir dünyada ölüm sayıları azalacak gün gün. Vaka sayıları azalacak. Bence 2021 Aralık ayında korona bitecek. Kasım ayında da 10, 15, 5, 8 vaka falan olacak gibi hissediyorum ben. Ama Allah kerim tabii, yine ben bilemem. Böyle de bu video umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Zaten videonun başında söyledim, abone olun, abone olun falan filan diye.
O yüzden şu an söylemeyeceğim ama sadece video beğenmenizi istiyorum. O zaman hadi bakalım. 2021 herkes için güzel, sağlıklı, mutlu bir yıl olur. Umarım istedikleriniz gerçekleşir. Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlu ve iyi bir yıl olur herkes için. O zaman görüşürüz.